Sevgili seyirciler, son dönemde SEAT özellikle tasarımlarıyla ve yaratmış olduğu ikinci markası Cupra ile oldukça fazla dikkat çekti. Özellikle gençler ve dinamik hayatı sevenler tarafından, ama bu arada aileler için de güzel seçenekler de var. yedi koltuk, seç- yedi koltuklu seçenekler var, onlara birazdan değineceğiz. Şimdi yanımızda SEAT'ın satış müdürü Seda Erdem var. Kendisine tabii ki bu konuda sorularımız olacak. Öncelikle yeni modeller hayırlı olsun diyelim. Ben birkaç tanesini keyifle kullandım, denedim. Ee, gerçekten çok güzel otomobiller. Aileler için de çok iyi seçenekler var. Az önce söylediğim gibi. Şimdi e, SEAT ve Cupra'yı iki marka olarak değerlendirirsek, SEAT'ın ve Cupra'nın iki bin yirmi birdeki hedefi nedir, vizyonu nedir, neler yapacak SEAT ve Cupra?
Öncelikle tekrardan hoş geldiniz diyelim. Ee, dediğiniz gibi aslında bizim yeni markamız Cupra. Şu an bir göz bebeğimiz. Yeni de lansmanını yaptık. Nisan itibariyle Türkiye'de iki bin yirmi birde satışına başladık. Ee, Seat'ın daha önceden globalde baktığımız zaman e, daha sportif öğelerini e, simgeleyen bir donanımı iken yeni bir marka olarak premium markalarla mass markalar arasında konumlandırdığı en yeni markamız Cupra. Ve aslında önünde durduğumuz Formentor'da Cupra markasına özgü olarak geliştirilmiş ilk modelimiz tamamen sadece Cupra markasıyla birlikte geliyor ve satışa sunulmuş durumda. E, hedeflerden bahsettiniz. Hedefler tabii Cupra'nın lansmanı ile birlikte Cupra'nın satışlarında kademeli olarak da bir artış söz konusu. E, global rakamlarda da bunu gözlemliyoruz. Aynı şey bizim için Türkiye'de de söz konusu oluyor. Her yeni modelimiz çıktıkça artan oranda Cupra'nın da satışlarımız içerisinde ağırlığının artmasını planlıyoruz.
Aslına baktığımızda bir markanın içinden ikinci bir markayı yaratmak ve onu başarılı kılmak biraz zor. Siz Cupra'yı nasıl konumlandıracaksınız ve ne gibi öğelerle destekleyeceksiniz?
E, Cupra aslında giriş yaparken siz de bahsetmiştiniz, Seat'ın daha sportif çizgilerini temsil ediyor. Daha performans odaklı, üstün donanım seviyesinin üstün motor özellikleriyle aslında tamamen birebir örtüştüğü, sportif, daha premium algısını müşterilere yaşattığımız bir versiyonumuz bizim. Konumlandırması da tamamen genç, dinamik, e, farklı araca, e, farklı tasarımının daha ön planda olduğu araçlara binmek isteyen tüketicilerle buluşturduğumuz bir markamız.
Formentor'un biraz motor seçeneklerinden bahsedelim mi?
Tabii.
Güç dediniz çünkü burada çok önemli.
Aynen, aynen.
Biz aslında biliyorsunuz Türkiye'deki vergilendirme sisteminden dolayı bir beş T S I yüz elli beygir araçları D S G motor seçeneğiyle birlikte e, standart versiyonlar olarak tüketicilerimizle buluşturuyoruz. bir beş T S I yüz elli beygirin üstüne ama özel siparişe daha da üst performans araçları olarak hem plug-in hibritleri, yani bir dört T S I iki yüz kırk beş beygire varan plug-in hibrit seçeneklerini ve iki litrede üç yüz on beygir dört çeker D S G versiyonunda özel siparişe şu an hem getiriyoruz hem de tüketicilerimizle buluşturuyoruz.
Evet, ben de üç yüz on beygirlik versiyonu test ettim.
Süper.
Four wheel drive tabii inanılmaz, yol tutuşu ve performansı gerçekten etkileyiciydi.
Evet.
Kullandıktan sonra hani aracı beğenmemek söz konusu bile olmuyor bence. Ee, bunun dışında şimdi Formentor'a değindik. Biraz da yeni e, modellere değinelim Seat kanadında. Leon da geldi. E, o da çok farklı bir tasarımla, o keskin hatlarını biraz daha yumuşatmış bir görüntüyle, özellikle ön tarafta daha agresif görüntüyle karşımıza çıktı.
Evet.
Yeni Leon için neler söyleyeceksiniz?
Biz aslında bu sene bahsettiğiniz gibi böyle çok ürün yelpazesi açısından çok fazla yenilikle baş başa olduğumuz bir yıl. O anlamda da çok mutluyuz. Her ay neredeyse yeni bir ürünün lansmanını yapıyoruz. İlk Türk tüketicileriyle yeni bir versiyon olarak buluşturduğumuz modelimiz bu sene Ocak sonu Şubat başı gibi yeni Leon'du. Yeni Leon bizim zaten Leon modeli amiral gemimiz ve çok fazla tüketiciler tarafından Türkiye'de kabul gören bir otomobildir biliyorsunuz. E, Leon'un yeni kasası da aynı şekilde hem T S I D S G, şimdi manuelden başlayıp T S I D S G'deki tüm versiyonları bir beş T S I yüz elli beygire kadar sunduğumuz bir versiyonumuz. O anlamda onun Şubat gibi lansmanını yaptık. Hemen ardından aslında Seat kısmında da S U V ailemizin en üst versiyonu Tarraco'nu da kullanma şansınız oldu biliyorsunuz. Orada da bizim S U V ailemizin küçük Arona ile başlıyoruz. E, orta segmentte Ateca'yı sunuyoruz. En üst segmentte yedi koltuk seçeneğini de aslında daha da büyük ailelere sunuyoruz. Tarraco'da en yeni S U V modelimiz olarak Seat'ta ürün yelpazemizi daha yeni, o da Nisan ayı itibariyle lansmanını yapıp tüketicilerle buluşturduğumuz modelimiz. Böyle baktığımızda Leon, Tarraco, Formentor, yani bu Şubat'la Nisan döneminde e, yepyeni üç tane otomobille tüketicilerimizle, iki markamızla Seat ve Cupra ile birlikte beraber lansmanını yaptık ve tüketicilerimizle buluşturduk diye özetleyebilirim.
Seat Leon'dan bahsettik. Cupra Leon'dan da bahseder misiniz?
Tabii, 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 tabii.
Cupra Leon'u da bekleyenler var, merakları var. Ne zaman gelecek, nasıl satıyorsunuz?
Şu an fiyat listelerimizde yer alıyor. Cupra Leon'u özel siparişe, biz hatta kendi otomobilimizi de şu anda Cupra Leon olarak, test aracı olarak da hani bir şekilde tüketicilerle buluşturmak için de hazır sunmuş vaziyetteyiz. Orada da hem plug-in hibritlerimiz var, bir nokta dört T S I'de iki yüz kırk beş beygirde. Aynı şekilde iki litrede üç yüz beygirde D S G seçeneğimiz var. Onları da özel siparişe bizim kendi içeride de gelecek araçlarımız da var. Listelerimizde mevcut. İsteyenlere de araçlarımızı sipariş edip getirebiliyoruz.
SEAT ve Cupra için güzel bir yıl, yepyeni modeller. Peki yıl sonunu nasıl kapatmayı hedefliyorsunuz? Artan bir pazar payı var SEAT'ın şu anda gördüğümüz kadarıyla.
Evet, evet. Ee, geçen sene de aslında biz iyi bir kapanış yapmıştık. Bir önceki seneye kıyasla biz her türlü Covid ve zorlu koşullara rağmen neredeyse iki katına yakın satışlarımızı arttırdığımız bir yıldı. Bu artışı devam ettiriyoruz. İlettiğiniz gibi pazar payımızı iki buçuklara kadar çıkarttık. Bunu sürdürerek yıl içerisinde aslında bir şekilde on beş binlerin üstüne varan bir satış planlamasıyla yılı devam ettirmeyi, bu pazar payını koruyarak arttırmayı planlıyoruz bu sene içerisinde.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Yeni modeller de hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun.
Daha gelecek modeller de var, onu da biliyorum.
Evet.
Onların da müjdelerini yakında veririz sekizinci etapta hep birlikte.
Aynen, aynen. Hep beraber inşallah.
Evet sevgili seyirciler, şu anda e, SEAT Showroom'undayız. Seda Erdem'le beraber modelleri e, ve satış adetlerinden de bahsettik. Neler yapmak istediklerinden de bahsettik. Görmüş olduğunuz gibi tasarımsal anlamda gerçekten ilgi çeken, o gözleri üzerine toplayan e, bir tasarıma sahip yeni modeller. Benim de size tavsiyem, eğer bu segmentte araçlar alacaksanız bir kere gelip bir test sürüşü yapmanız, araçları görmeniz, tabii ki rakipleriyle kıyaslamanız, bütçenize de uyuyorsa tabii ki gün sonunda buradan da siz de bir araçla ayrılabilirsiniz. Evet, bu bölümün de sonuna geldik. sekizinci etap devam ediyor.